Baba Torik.
İzleyenleri merhaba. Serie A'dan sıradaki maçımız Torino Milan karşılaşması. Torino geçen hafta Torino derbisinde Juventus deplasmanında beklenildiği üzere üç sıfırlık bir yenilgi alıp geri döndü. Milan hafta içi zor da olsa sene başındaki kan kayıplarına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde ikinci olarak gruptan çıkmayı başardı. Milan çalkantılı dönemin ardından bence artık yavaş yavaş form tutmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Hak ettiği yeri elde edecektir diye düşünüyorum. Allegri'nin de çabasıyla üst sıralara tırmanmayı başaracaklarına inanıyorum. Bu maç için e, bahsimse yani pek oynamanızı tavsiye etmem bu maça. Özellikle Milan'ın formsuzluğu, Milan'ın dengesizliği yüzünden. Ama artık Milan için çıkış vakti de geldi. Ben böyle düşünüyorum. Maç sonucu iki denenebilir ama tabii ki de bu orana bağlı. Riske edilir mi edilmez mi buna siz karar verin. Benim tahminim Milan artık kazanmasını bilecektir. üç maç üst üste bir seri yakalayacaktır diye düşünüyorum.